Savunma sanayi alanındaki başarılara bir yenisi eklendi. Türkiye yerli ve milli ürünlerini üreterek gücüne güç katıyor, caydırıcılığı artırıyor hem de bu ürünlerin ihracatını yaparak önemli bir gelir elde ediyor. Elbette bu yolda yürünen pek çok firma var. Bugün de Aselsan imzalı Tolun'dan bahsedeceğiz. Adını Suriye ve Mısır Fatihi Türk komutanı Ahmet Bin Tolun'dan alıyor. Yetenekleri nelerdir? Daha yakından bakalım. Tolun hava platformundan çoklu taşıma atabilen, sert ve yumuşak kara hedeflerine karşı kullanılabilen güdümlü bir mühimmat. 100 kilometre menzile sahip, hem delici etkinlik hem de parçacık etkili harp başlığı varyantına sahip. Tolun bu yüksek etkinlikleri gerçekleştirirken düşük ikincil hasar etkisi gösteriyor. Yapısal olarak güçlendirilmiş hedeflere ve sığınaklara karşı etkin olarak kullanılabiliyor. Çünkü 1 metreye kadar güçlendirilmiş betonu dahi delebilecek kapasiteye sahip. Ayrıca içeride patlama özelliği var. Bu nedenle Türk savunma sanayi için son derece stratejik bir ürün. Tolun güdümlü mühimmat savaş uçaklarına eşsiz bir kapasite sunuyor. Tek bir savaş uçağı Tolun sayesinde 16 adete kadar minyatür bomba taşıyabiliyor. Bu da herhangi bir hedefe yapılan saldırıda etkinliği ve gücü ciddi şekilde artıran bir özellik. Man in the Loop özelliğiyle pilotla mühimmatın etkileşimi sağlanırken anlık olarak hedef güncellenmesi yapabilecek kızılötesi arayıcı başlık sayesinde minyatür bomba geçmiş varyantta olduğu gibi sadece hareketsiz hedeflere değil, hareketli hedeflere karşı da etkili bir mühimmat olacak. Aselsan uluslararası bir müşterisiyle 35 milyon dolar değerinde bir anlaşma yaptı Tolun'la. Uzmanlara göre bu anlaşma sadece bir ürün satışı olarak görülmemeli. Aynı zamanda Türkiye'nin savunma sanayi sektöründe büyüme ve etkinliğinin de yansımaları. Uzmanlar gelecekte bu tür anlaşmaların artarak devam edeceğini ve Türkiye'nin de bu alandaki etkinliğinin daha da artacağını belirtiyorlar. Çünkü Türkiye sadece yüksek kaliteli ürünler üretip ekonomik kazanç elde etmekle kalmıyor. Aynı zamanda uzun vadeli sürdürülebilir stratejik ortaklıkların da kapısını aralıyor. Yani yakında bu füze için ülkeler yarışa girerse hiç şaşırmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.